Bana bak bana. Şuradan bir kolayla iki tane ekmek al var ya.
He?
Şuradan bir kola, bende para yok, iki tane ekmek al.
İki tane ekmek, iki tane kola.
Bir kola. Büyük kola.
Büyük.
Ha.
Orada büyük satmıyorlar ki.
Oradan al.
Nereden?
Şuradan.
Bim'den mi?
Bime gitme canım, şu market var ya.
Orası pahalı. Ya yolda alırız ya.
Kalk süren gideceksin sen.
Tamam bir şarjım olsun ya, gideceğiz.
Hadi gideceksiniz.
Oğlum niye sabırsızsınız siz ya? Siz niye böylesiniz ya?
Abdest alacağım ben o zaman.
Abdestini al sen hadi.
Ben abdestimi alayım, namaz, kuşluk namazı kılacağım.
Hadi abdestinizi alın biz. Öyle çıkalım. Al abdestini al sen baba.
He?
Abdestinizi al, abdestinizi.
Önce al var.
Alacak mısın?
Ben alacağım, sen var git al.
Erkeğime baksana erkeğime. Ah benim benim erkeğim.
Hadi parayı ver. Şuradan oruçtan alıverelim.
He?
Karşıya muşa geçmeye gerek.
Bilin kaç para?
Yolcun öyle çek Murat alır.
Kaç para?
üç yüz liraya yakın.
He?
üç yüz.
üç yüz lira diyor.
Yürü.
üç yüz lira diyor.
Yok.
Kaç, kaç para verirsin sen?
üç yüzden fazla tutar bile ya. Çok bir şey alacağım.
Al.
Hay.
Orospu çocuğu. Bir şey verin pardon.
İsene.
Almıyor, bırak.
Ya bırak sen mahsus yapıyor vitsin o.
Almadı, bilmedi.
Eyvah eyvah eyvah.
Bugün bendensiniz.
İnşallah.
Bugün ne yerseniz bendensiniz abi.
Allah.
İsterseniz markete yiyin. Tamam, bugün bendensiniz. Öyle
Allah hayırlı ömürler versin. Bol kazancılar versin.
öyle şey değil. Ne istiyorsun?
Allah'ım.
Ben de gelmedim.
Parayı alamadım.
Senin yüzünden ya, bırak sen de ya.
Bir kocadan parayı alamadım. Yine markete geldim. Yine gezme derdim. Yine heves. Bak pirinçlere gidiyor ya. Bizim işimiz pirinçte değil. İçecek alacağız biz sadece. Hadi. Hadi hadi hadi. Hadi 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 hadi.
Şey, yavur şeyinden al.
Anne bu bu hediye olduğunu alalım mı Coca-Cola'nı?
Ya. He?
Coca-Cola'dan alalım mı?
Alman.
Niye?
Gavurun malını istemiyor.
Gavurun malını istemiyor mu?
Ha neredeymiş ötekiler?
Gavur malı. Gördünüz mü? İsrail'e. Malını istemiyoruz kardeş. Bana. Anneciğim bir bakar mısın?
Bir bakar mısın bana anne?
Ha.
Biz içecek almaya gelmedik. Limon nereden çıktı?
Almaya geldik de burada uygun şundan alalım.
O uygun diyelim. Bu pazarı görelim bunu.
Limon yok öte Cumhur.
Pazarı görelim o zaman burada. He?
Görebiliriz de vallahi her şey var burada.
Oy, ne yapacağız? Nerelere gideceğiz biz?
Baksana limon ıslah.
Domates de al. He?
Az bir şey alıvereceğim.
Yani Submarina diyorsun ha? Saplayın marina fark etmez zaten. Değil mi? Değil mi şekerim?
İyi.
Ben anlamadım.
Varı diye.
Oo.
Ya.
Ya.
Açılmış her tarafı.
Hay yaşa be.
Ay yaşa be.
Yüreğim duysun.
Ya. Kral. Hanımını da aldın arka koltuğa tabi. Yasladın arkana doğru. Yeah Ramiz dayı. Ben diyor dostumu diyor öldü.
Bu adam öldü mü?
Arkayı diyor yasladığım zaman diyor, aldığım zaman hanımın gücünü diyor, beni dağ değil hiç kimse deviremez diyor.
Öyle insan
Doğru mu?
Doğru.
ancak rahmet kalıyor.
Adamsın. Sensiz geçirdiğim günleri günden saymadım dedi Boncuk. Yalancıyı diyor öğrenci kovalasın. Neyse biz gidiyoruz yavaştan yavaştan.
Diye.
Senin mi borcun varmış burada?
Ee,
Burada iki milyar borcun varmış. Allah Allah.
Vallahi kim ya bu?
Senin borcun var. Senin borcun var burada.
Ben.
İzmir'e vardım geldim diye iki milyar çıkarttım.
Ah ah ah. Ah. Ya bu nasıl evladın anasına borcu olur kardeş? Biz sana para veriyoruz. Biz borçtan mı sayıyoruz bunları ya? He? Süleyman konuşunca kötü oluyor ya.
Ben Elazığ'da diyor Süleyman'ın parasını aldım diyor.
Efendim?
Süleyman veriyor Murat'ın daha bir lirasını almadım diye. Değil diye bu değil diye.
Neyi?
Süleyman veriyor da bana beş lira bile vermedi diye ha bu kolla diye beni.
Bir şey soracağım. Nasıl? Ne demek? Ben krala para mı vermiyormuşum?
Yok yok ben Süleyman biliyor da Murat bilmiyor dedim ya. Murat da hemen onu söyledi.
Söyledin mi?
Öyle diyor sana diyor.
Söyledin mi?
Ne?
Söyledi.
Murat'a demişsin ki ee, anan senin hakkında Süleyman para veriyor da Murat para vermiyor demişsin. Doğru mu?
Yok ben öyle bir şey.
Vallahi dedin yanımda dedi.
Hayır.
Dedin diyor.
Hayır.
Ya bu kadar bir yalancı düzenci ya bu.
Yüzleştirelim. Hayır yüzleştirelim.
E yüzleşti. Ha Esra'yla Esra var.
Yüzleştirelim.
Dur Esra'yla.
Hayır. Hatta yasak. Yalan.
Asla yalan. Sen kimi doğru?
Hayır.
Esra vardı. Aşık Esra bilecek arabaya.
Hayır.
Hayır.
Hayır be hayır abi.
elli yedi.
elli yedi. Ayırdım diyor ağzını burnunu diyor, sonra içine diyor bir badem koydum diyor şeyin fıstığın diyor. Sonra incir aldık diyor. Bugün şey de alacaktık. Ha, aşure parasını buraya verdik. Ne yapacağız biz şimdi? He, üç yüz otuz beş lira bağıra bağıra gitti be dayı be. Her seferinde de benden gitmez ki abi.
Şey, güne, güneş sabunu kullanıyormuş şey.
Kim?
Fakılulu Bekir vardı ya, uncu, uncu.
Ha. Nasıl güneş sabunu ne demek ya?
Güneş sabunu kullanıyormuş.
Eskiden torbada küçük torba. Ah alabiliyor muyduk onu? Ah.
Güneş sabunu ne oluyor abi? Ben anlamadım şimdi.
Hani sabunuyla ne uğraşıyordum.
Güneş sabunları kalktı ya.
Ben şimdi güneş sabunu alıyor deyince benim aklıma başka şeyler geliyor bu.
Veya şöyle küçük küçük torbalarda oluyor.
Ha, sabunu ne yapıyorsunuz?
Bunlar daha kaliteliydi.
Sabunla seni, sabunla. Ha, kaliteli yaşam diyorsun. Ya var ya, ağzınızın keyfini biliyorsunuz.
Bak görüyor musun? Daha hala boş duruyor. Kimse tutmaz burayı.
Ağabeyim, ah abi, ah.
Burayı kimse tutmaz.
Ben diyor geçenlerde diyor gittim diyor, bir diyor şeyi sorayım diyor, domatesin kilosunu yirmi beş lira.
Bak.
Bizim domates elli liradan yaptı. elli lira mıydı o domates kilosu?
on lira, on dokuz lira kilosu, dokuz lira.
Ya başında durmasan işte öyle olur Boncuk Hanım.
dokuz lira, yalan konuşma, gittim de attırdım ya.
elli liradan geçirdiler bize.
dokuz lira.
Neyse hayırlısı olsun be.
Onu eve aldım, oraya çıkartma limonu.
Hmm.
Hazır mı bu şimdi?
Hazırdır inşallah.
Hazır değildir.
Valla
Şu havalı karıya baksana.
bizim
Kaynasının gelini ise hazır değil.
Aynı binada oturuyor.
değildi değil mi?
Bu karı benden büyük, bak kendini küçük göstereceğin diye ne halde.
Yahu ne büyüğü Allah'ını seversen, kendini dokuz yaşındaki bebek gibi görsediyor.
Kim o ya?
Şimdi geçti.
Sen tanıyor musun o karıyı baba?
Aynı binada oturuyor.
Tanıyorsun ya, şişkonun karısı.
Yuu. Ah babam ah. Ah babam sen.
Adamı da gör uncu gibi aynı. Nasıl buna koca demiş bilmiyorum.
Bu mu?
Ha,
Zaten anneciğim bak.
bunun kafası bu gırtlağında.
Bak bir, bir şey vardır. Her zaman şunu söylerim. Çirkin adamın yanında güzel karı, güzel adamın yanında çirkin karı vardır. Bu adalet değil ama sizde değişmiş. Siz de ikiniz de güzelsiniz. İkinizde bir sıkıntı var. Vallahi demeyin yalan. Bir tek sen mi güzelsin?
Karı bana diyor ki
He? Ha, dur şimdi.